Sayın Cumhurbaşkanı, saygıdeğer hanımefendi, hoş geldiniz.
Öpelim temizse dudaklarım.
Demiş meçhul asker diye yattı. İnsan bu su misali, kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. İnsan bu su misali, kıvrım kıvrım akar ya, yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bilir. Çok teşekkür ediyorum.
Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Hep beraber ayağa kalkıyor muyuz? Annelerimizi hayırla yad ediyor muyuz? Şehitlerimizi hayırla yad ediyor muyuz? Ruhları için El Fatiha. Toprak normalde baktığınız zaman tarladır, arazidir. Ama şehit kanlarıyla yoğrulduğu zaman onun adı vatandır.
İşte üzerinde bulunduğumuz bu vatanı vatan yapan o şehitlerimizin kanlarıdır. Ve Arif Nihat Asya'nın mısralarında ifade ettiği gibi, az önce de Yücel kardeşimizden dinlediğimiz gibi, şehitler tepesini bekleyen kahramanlarımız var oldukça bu ülkede bayrağımızı indirmeye, ezanlarımızı susturmaya, istiklalimizi elimizden almaya, istikbalimizi karartmaya kimsenin gücü yetmeyecektir. Her sekiz Mart olduğu gibi bugün de tüm dünyada ve ülkemizde kadın meselesi enine boyuna konuşulacak, tartışılacaktır. Bizim kadına bakışımız çok açık ve nettir. İlk insandan beri insanlığın yarısı erkek, yarısı kadındır. Bunlardan hangisini çıkartırsanız çıkartın, geriye insanlıktan eser kalmaz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de verilen mesajlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar denilerek insanlığın tamamına teşmil edilmektedir. Annelerimize, kız kardeşlerimize, eşlerimize, kız evlatlarımıza, tüm kadınlarımıza göstereceğimiz saygı, muhabbet aslında tüm insanlık adınadır. Dolayısıyla erkek olarak kendimiz için ne düşünüyor, istiyor, ne bekliyorsak kadınlar için de aynı duygular içinde olmamız gerekiyor. Elbette cinsiyetinden bağımsız olarak nasıl her insanın farklı özellikleri, farklı sınırları, farklı kabiliyetleri varsa aynı durum erkekle kadın arasında ve kadınların kendi arasında da mevcuttur. Temel haklar dışında insanların tamamını tornadan çıkmış gibi tek bir ölçüyle değerlendirmek eşitlikçi değil, zorba, faşizan, sapkın bir yaklaşım olur. İnsanın maalesef zalim bir tarafı olduğunu kabul etmek durumundayız. Tarih boyunca olduğu gibi bugün de çeşitli saiklerle ve yöntemlerle insanın insana yaptığı ve tasvibi mümkün olmayan zulümlere şahit oluyoruz.
Bu konuda her gün dünyanın dört bir yanından gelen pek çok haberlerle, görüntüyle karşılaşıyoruz. Kökeninden, inancından, konumundan dolayı ezilen, horlanan, dövülen, sürülen, hatta öldürülen milyonlarca insanın yürekleri yakan trajedisi karşısında gerçekten üzüntülüyüz. Elbette bu kötü manzaradan kadınlar da nasibini alıyor. Tabii afetlerden savaşlara, kıtlıklardan toplumsal kargaşalara kadar her krizin en ağır faturasını çocuklarıyla birlikte kadınlar ödüyor. Avrupa kapılarına dayanan yüz binlerce insan içindeki kadınlara yapılan eziyetleri, önlerine dikilen tel örgüleri, dövülerek ve hatta vurularak geri gönderilme çabalarını kimsenin kınadığını da işitmedi. Kına, kınasa ne olacak? Değerli kardeşlerim, o üç beş yaşındaki yavruları görüyorsunuz değil mi? O Yunanistan sınırına doğru giderken o tarlalar içerisinde herhalde ekranlarda izlemişsinizdir. Düşe kalka o üç yaşındaki yavrunun nasıl sınıra doğru yürüdüğünü herhalde izlemişsinizdir. Ben torunuma da onu gösterdim. Bak dedim yavrum, bak senin gibi. Ama bak düşüyor, kalkıyor. Düşüyor, kalkıyor. Niye biliyor musun dedim. O kötü amcalardan kurtulmak için. Ortada böyle bir zulüm var. Böyle bir zulüm var. Tabii o da bana soruyor. Bunlar kötü amcalar mı? Evet oğlum, bunlar kötü amcalar. Bunu yaptılar. İnanın ellerinden gelse onları bile süngülerler. Bunlarda vicdan yok. Bunlarda insaf yok. Bunlarda insanlıktan nasibini almak yok. Ey Yunanistan! Ya bu insanlar sende gelip kalmayacak ya. Senden gelip geçecek ve Avrupa'nın bir başka ülkesine gidecek. Niye rahatsız oluyorsun? Evet, biz size dedik. Bak bu böyle giderse biz bu kapıları açacağız. Siz inanmadınız. Ve ey Yunanistan, şimdi sana da sesleniyorum. Sen de kapılarını aç ki açtılar. Sen de kapılarını aç. Ha bu yükten kurtul. Gitsinler Avrupa'nın diğer ülkelerine.
Başka bu işin çıkışı yok. Adil bir yük paylaşımı diyorsak bu adil yük paylaşımına biz de ortak arıyoruz. Şu anda bizde hala üç buçuk milyon mülteci var. Ve bir de kapımıza dayanmış olan bir buçuk milyonu var. Ama hamdolsun geçici de olsa şimdi biliyorsunuz bir ateşkes imzaladık. Temenni ederim ki bu burada kalır.